Yok bir şey, tamam hadi. Zeytin, hayır. Zeytin. Kız ben kime diyorum? Döverim seni bak. Çekil. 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 Kız. Bak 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 bak. Seni döverim ha. Kirpi yani altı üstüne havlayıp duruyorsun. Çık. Hayır. Hayır. Yürü. Hayır. Döverim. Hayır. Aferin. Bak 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 bak. Havlamak yok. Hayır. Yürü. Yürü. Hayır dedim. Bir şey yok. Kirpi yani bu. Bak. Bir şey yapmaz. Yürü. Yürü. Havlamak yok. Aferin.